Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok tatlı bir kız çocuk elbisesi dikimini anlatacağım. Ben reglan kol olarak çalıştım. Kalıp olarak yine her zamanki gibi reglan kol çocuk eşofman kalıbımı kullanacağım. Bu kalıptan elbise de yapabilirsiniz. Kumaş olarak da viskon kullanacağım. Kumaşımı Kadıköy Cuma Pazarı'ndan üst katta bir viskoncu var. Oradan almıştım. Gerçekten mükemmel bir kumaş. Viskon kumaşla ilgili şu detayları verebilirim. Dikmeden önce mutlaka 30 derecede yıkayın ve kurutma makinesine atmayın. Şimdi istediğim büzgü kadar, yani istediğim büzgü uzunluğu kadar bir dikdörtgen kesiyorum. Ben bunu biraz daha kısalttım sonrasında. Biraz uzun yapmışım. 40 santim yaptım yani toplamda. 40 santim ve kumaşımın eni kadar. Şimdi üst roba parçam için ön parçamı kumaş katına yerleştiriyorum. Koltuk altından aşağıya 2 santim indim ve indiğim yerden itibaren kesimimi yapıyorum. Küçücük bir parça elde ediyoruz. Yakasına dikiş payı vermedim ama sonrasında pişman oldum. Yakası birazcık açık oldu. Diğer kısımlara dikiş payı vererek kesimimi yapıyorum. Aynı parçadan bir tane daha keseceğim. Yani üst parçalar arka ve önde dahil olmak üzere iki kattan oluşacak. Altı büzgülü olacağı için üstü sarkmaması için ve biraz daha tok durması için ben bu şekilde iki kat olarak çalıştım. İsterseniz astarlı olarak da yapabilirsiniz. Ön parçamdan 2 adet kestim ve bu şekilde gözüküyor kestikten sonra. Şimdi aynı işlemleri arka parçam için yapacağım. Arkaya ben düğme ekleyeceğim. Aslında ilk önce fermuar ekleyecektim ama sonrasında vazgeçtim. Düğme bence daha güzel oldu. Aynı şekilde koltuk altından 2 santim iniyorum ve bir işaret alıyorum. Arka ortama 1 santim dikiş payı ekledim ve kesimimi yapıyorum. Bu parçadan da yine toplamda 2 adet kesiyorum. Arka ortalarının birleşim yerlerini açıyorum. Yani kumaş katından ayırıyorum. Arka parçadan toplamda 4 adet parçam olmuş oluyor.
Kol kalıbım için kumaşımı iki kat olacak şekilde katladım ve dikiş paylarımı vererek kesimimi yapıyorum. Bu arada ben bu elbise için yaklaşık bir 70 santim kadar kumaş kullandım. Yakam için biye keseceğim. Kumaşımı verev olarak katlıyorum. Kat yerinden itibaren 2 santimlik işaretler alıyorum. Açtığımda 4 santim uzunluğunda ve yakamın çevresi boyunca bir biyem olmuş olacak. Şimdi dikim işlemine geçiyoruz. Düz parçalar dışarıda kalacak şekilde ön parçalarımı yerleştiriyorum. Yani iki taraftan baktığımda da kumaşın düz yüzünü görmem gerekiyor. Arka parçalarım için de aynısını yapıyorum. Bu şekilde düz yüzler dışarıda, ters yüzleri de içeride kalacak şekilde birleştirdim. Yani tek kumaşmış gibi dikeceğim. Reglan kolda bu kısa olan yer ön bedene denk gelmesi gerekiyor. Yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum ve kol kısımlarını iğneleyip gösterdiğim yerden dikiyorum. Kolumun arka kısmı da burası oluyor. Arka bedenimi alıyorum ve kumaşın düz yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştirip gösterdiğim yerden yine dikiyorum. Kolumun diğer kısmı için de aynı işlemleri uyguluyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi parçayı yüzü birbirine bakacak şekilde katlıyorum. Kol dikişini ve küçük bir beden dikişimiz var. 2 santimlik. O kısımları kapatacağım. Şimdi büzgü parçam için kumaşımın büzgüsünü yapacağım yere overlock dikişi çekiyorum ve en geniş dikiş adımında büzgümü yapıyorum. Yaptıktan sonra iplerden bir tanesini çekerek üst bedenimin çevresi boyunca bir ölçü elde ediyorum. Bu şekilde burayı ölçüyorum ve etek parçam da bu ölçünün birebir aynısı olacak.
Büzgümü istediğim uzunluğa getirdikten sonra üst parçamla yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve bel çevresinden dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi arka ortalarıma overlock dikişi çektim. Size çok basit bir yırtmaç yapımını anlatacağım. Yukarıdan bir 7 santimlik boşluk bırakıyorum ve alt kısmı dikiyorum. Düzüne çeviriyorum. Ve boşluk bıraktığımız kısım bu şekilde gözüküyor. Şimdi bu kısımları verdiğimiz dikiş payı kadar içeriye kıvırıyoruz. Ben 1 santim vermiştim. Kıvırdığım yerden düzgün bir şekilde dikiyorum. Nasıl diktiğimi de birazdan göstereceğim. Yani kenarlarını kapatıyorum dikiş payının dışarı çıkmaması için. Düzgün bir şekilde bir dikdörtgen yapıyorum. Gördüğünüz gibi açık olan kısmın etrafından dolaştım. Ve bu şekilde gözüküyor. Minik bir birit kestim. Bu şekilde katlıyorum. Ve gelmesini istediğim yere koyuyorum. Biyemin düz yüzüyle kumaşımın içte kalan yüzü, yani ters yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Boyun çevresi boyunca yerleştirip bu şekilde dikiyorum. Dikkat etmeniz gereken nokta şurası. Kumaşınızın ters yüzü, yani iç yüzü ile biyenizin düz yüzü birbirine bakacak şekilde biyenizi hafif esneterek, bedeni esnetmeden tüm çevresi boyunca iğneleyip 1 santimden dikiyorsunuz. Biyemi kapatırken de sonda kalan kısmı böyle içeriye doğru 1 santimden kıvırıyorum ve biritimi buraya yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra yine bir iğne ile sabitliyorum. Şimdi bu kısmı 1 santimden dikiyoruz.
Diktikten sonra kumaşımı düzüne doğru önce bir kat katlıyorum. Sonra bir kat daha katlayıp diktiğim yerin üstüne doğru kapatıyorum. Ve böylece biyem de bitmiş oluyor. Dediğim gibi önce bir kat katlıyoruz düz yüzüne doğru. Daha sonra bir kat daha katlayıp pis olan dikişin üzerine, yani daha önce diktiğimiz dikişin üzerine kapatıyoruz ve ince bir şekilde dikiyoruz. Diktikten sonra da biritimin geldiği yere minik bir düğme dikiyorum ve böylece ilik açmadan düğmemi takmış oluyorum. Ve robalı elbisemin bitmiş hali de bu şekildeydi. Ben gerçekten aşırı derecede beğendim. Boyunu birazcık daha kısalttıktan sonra çok daha tatlı oldu. Bu arada kollarını da 1 santimden içeriye kıvırdım ve çevresine minik bir lastikle dikiş geçtim. Arkadan görüntüsü de bu şekilde tertemiz oldu. Yapımı gerçekten çok çok basit. Birazcık dikiş bilginiz varsa siz de bu elbiseden dikebilirsiniz. Kalıp için Instagram'dan sipariş oluşturabilirsiniz. Instagram adresimi açıklamalar kutucuğuna yazıyor olacağım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Daha fazla dikiş videosu için takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.